Değerli Fuar Dergi okurlarımız ve izleyicilerimiz, fuarımızda Armati Gözlük standına konuk olduk. Yanımızda firmamızın kurucu ortaklarından Suat Şen bulunmakta. Merhabalar Suat Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz fuarımıza.
Ee, hoş bulduk. Fuarımızın ilk gününü tamamlamak üzereyiz. Çok güzel ve çok e, hareketli bir katılım oldu fuara. Neler söylemek istersiniz fuarımızla ilgili?
Evet, pandemiden sonra e, ikinci fuarımız bu. E, geçen seneki fuardan daha renkli, daha hareketli geçiyor. Daha kalabalık, daha ilgi yüksek. E, sektörün de böyle bir boşlukta buna bir ihtiyacı vardı. Gayet iyi oldu. E, firma katılımları da tamamen full zaten. Bütün e, salonlar doldu. Şimdilik her şey iyi gidiyor.
Evet. Ben biraz da Armati Gözlük firmasını dinlemek isterim sizlerden.
Armati Gözlük firması ben Suat Şen ve Cem Üner diye iki ortak tarafından yaklaşık otuz otuz beş yıllık e, parakende deneyimi olan, optik sektöründe parakende deneyimi iki kişi tarafından arkadaşımla beraber kuruldu. Biz de yaklaşık beş yıllık bir firmayız. E, ürünlerimizi üç tane şu anda marka distribütörlüğünü yaptığımız markamız var. Bunların iki tanesi e, Güney Kore'den geliyor. Birisinin adı e, Vaykos, diğerinin adı Frank Custom diye. Bir de Lancel diye Fransız deri çanta markasının gözlüklerinin Türkiye distribütörlüğünü yapıyoruz. O da iki yıldır bizimle beraber. Ee, gözlük sektörüne daha önceden de parakende sektöründen geldiğimiz için tüketicinin ihtiyaçlarını belirlemede, onların e, tavsiyelerini ve onlar, şey, çok iyi harmanlayarak e, özellikle mühendislik e, kon, e, ön, mühendislik seçimleri önde olan ürünler tercih etmeye çalışıyoruz. Titanyum, özel Alman çelikleri, asetat gibi belli materyallerden üretilen, vidasız gibi, çok hafiflik e, anlamında bayağı iddialı hafif olan gözlükler gibi türlerimizle beraber Türk tüketicisinin önündeyiz yaklaşık beş yıldır. Bizim şirketimizde e, parakende deneyimimiz fazla olmasına rağmen e, toptancılık döneminde, ithalatçılık döneminde yeni sayılabiliriz. Fakat biz de aynı bu şekilde bu e, ihtiyaçları karşıladığımız için hızlı bir şekilde de büyümeye çalışıyoruz. Aynı zamanda da biz Vaykos firmasında e, Almanya'da da distribütörlüğümüz var. Almanya distribütörlüğünü de biz yapıyoruz Güney Kore adına. Ee, orada da fuarımız var. Optimini fuarı var. on beş Ocak iki bin yirmi üçte orada düzenlenecek. Orada da stand açacağız. E, şimdilik e, pandemi sonrası sektörün hareketliliği bizi mutlu ediyor. İnşallah bütün dünyadaki ve Türkiye'deki ekonomik koşulları biraz daha da iyileşir. Biraz daha da bu işler daha zevkli olur.
E, aslında özellikle pandemi sürecinden sonra müşteri kitlesinde de profilinde de oldukça büyük değişiklikler oldu. Şu anda mevcut e, potansiyel müşteri kitlemizin ağırlıklı olarak ilgilendiği ürünler hangileri?
Şimdi şöyle söyleyelim öncelikle. Şimdi Türkiye'de gözlük kullanım oranı hem güneş gözlüğü hem de numaralı optik gözlük kullanım oranı bugün Avrupa'daki ortalamalarına göre çok düşük.
Ee, Avrupa'da özellikle gelişmiş ülkelerde yüzde kırk civarlarında gözlük kullanım oranı varken bu Türkiye'de yüzde on dört on beş civarlarında. Dolayısıyla Türkiye'nin bu e, pazarındaki düşüklüğü özellikle yabancı firmaların da iştahını kabartıyor. E, Türkiye bu anlamda hem parakendecilikte hem toptan bölümünde hızlı bir şekilde bir değişim içerisinde. E, bunda e, özellikle genç kuşağın e, gözlüğe olan talebinin eski kuşağa nazaran biraz daha fazla oluşu ve sosyal medya aracılığıyla e, modayı çok yakından takip ediyor oluşu, onlar da buradaki hareketliliği daha da arttırıyor. E, Türkiye'de belirlenen, bilinen fashion markaların satışlarının yanında e, butik tabir edebileceğimiz, işte böyle bir kendi açısından böyle bir tasarımlarında orijinalliği olan, kullandığı malzemelerde orijinalliği olan e, ürünlerin konforu ve e, dayanıklılığı yüksek olan ürünlerin de pazar payı da büyümektedir. Biz de bu alandaki şeyi kapatmaya çalışıyoruz.
Peki hedef projelerimiz neler olacak firma bünyesinde?
Vallahi bizim e, şu üç tane markanın e, distribütörlüğünü yapıyoruz ama bir önümüzdeki dönemde inşallah kendi house brandimizi de, kendi markamızı da, Türk markasını da bir şekilde üretip e, onun da e, Avrupa'da özellikle başlayarak e, dağıtımını ve, ve pazarlamasını yapmak hedeflerimizin arasında.
İnşallah başarılarınız daim olsun diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Peki son olarak Fuar Dergi okurlarımıza ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Sizin aracınızla izleyicilerimize özellikle çocuklarımızı muhakkak bir göz doktoruna kontrol ettirmelerini okul öncesinde muhakkak tavsiye ediyoruz. Ee, ve bunu her yılda sık sık yapmalarını öneriyoruz. Çünkü bu anlamda bu son dönemde dijital ekran kullanımı arttığı için çocuklarımızın e, gözlük kullanım şeysi daha anla, e, artmakta. Fakat aileler bunu anlamakta biraz geç kalabiliyor. Bu konuda bir sosyal faydası olması için bir önerim olabilir.
Çok teşekkür ediyorum ben bu keyifli sohbet için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Evet değerli okurlarımız ve izleyicilerimiz, bir sonraki fuar ve röportajımıza kadar bizleri takip etmeye devam edin.